Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız ve gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Malum Ankaragücü karşısında oynanan futbol çok fazla beğenilmedi ama hakem hatalarıyla çok gündeme gelen bir karşılaşma oldu. Ama sonuç itibariyle Galatasaray önemli bir üç puan bıraktı Ankara'da. Şimdi onun telafisini yapmak istiyor. Telafisini nerede yapacak? Sivasspor maçında. Sivasspor maçıyla ilgili genel bilgilere geçmeden önce size bazı başlıklarımızı iletmek istiyorum. O başlıklar üzerinden de gideceğiz. Galatasaray Trabzonspor'la iki oyuncunun transferinde karşı karşıya geldi. Kim bu oyuncular? Onları sizlere anlatacağız. Yine Galatasaray İtalyan bir yıldızın peşine düştü. Ee, aynı yıldızı devre arasında da istemiş, alamamıştı. Bakalım bu kez sezon sonunda gerçekleşecek mi? Ve genç oyuncu, kiralık giden genç oyuncu dönüş hazırlığında mükemmel bir performans sergiliyor. O oyuncuyla ilgili de bilgi vereceğiz ve Galatasaray'da açıkçası taşların yerinden oynadığını da söylesek yanlış olmaz. Nasıl taşlar yerinden oynadı? Onunla ilgili de bilgi vereceğiz. Şimdi tekrar dönelim. Ankaragücü maçı sonrasında Mustafa Muhammed'le ilgili bilgiyi sizlerle paylaşalım. Mustafa Muhammed'e Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu bir maç ceza verdi ve Mustafa Muhammed bir maçın ardından oynayacak. E, açıkçası çok fazla maç kaçırmamış oldu bu noktada, onu söyleyebiliriz. E, ama Galatasaray'da ciddi bir değişim sürecinin başladığını, taşların yerinden oynayacağını vurgulamamız lazım. Şimdi o taşlar nasıl yerinden oynayacak? Önce onları sizlerle paylaşmaya çalışalım. E, şunu vurgulamamız lazım. Tabii ki Mustafa Muhammed'in olmadığı ortamda e, Falcao'nun oynamasını bekleyenler çoğunlukta ama acaba Fatih Hoca başka bir sürpriz de yapar mı sorusu da beraberinde geliyor. Ancak biz genel duruma bir bakalım isterseniz. Ee, Saracchi takımla birlikte çalıştı. Acaba oynayacak duruma geldi mi? Ona e, bir göz atacağız. E, Saracchi'nin takımla çalışması bir avantaj. Çünkü Ömer Bayram'dan da hoca çok fazla mutlu olmadı sol kenarda oynarken. Hatta e, eğer Saracchi ve e, Emre zaten oynayamayacak. E, Saracchi dönüş yolundaki hazırlıkları yeterli bulunmazsa o takdirde çok enteresan bir durumla karşı karşıya kalınabilir. Yedlin ki onun performansından da memnun değil e, hoca. Yedlin sağda, Linnes solda olabilir ya da Linnes'in e, sağda e, Yedlin'in yerine oynayacağı bir ortam Saracchi geri dönerse olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi tabii en çok merak edilen konu şuydu. Taylan neden oynamıyor ve Taylan ne zaman dönecek diye. Biz artık Sivasspor maçında Taylan'ın dönmesini bekliyoruz. Taylan neden oynamadı sorusunun aslında üç dört tane yanıtı var. Bunları vurgulamamız lazım.
E, birincisi e, bir sakatlığı, sakatlık riski taşıyordu. Pubis sakatlığı riski taşıyordu. Onun için biraz dinlendirmek gerektiğini düşünmüştür muhtemelen Fatih Hoca ki e, ilerleyen haftalarda kullanabileyim diye. Ama son haftalarda o sakatlık ve bir anlamda yorgunluğun getirdiği bir e, pas trafiğinde sıkıntı oluştuğunu da e, söyleyebiliriz. O manada da hoca e, Etebo'ya yer vermişti. E, Etebo'nun performansı yine Taylan'ın formayı geri almasına engel oldu. Bir de tabii Gedson'un orta alana gelmesiyle açıkçası Taylan şansını biraz kaybetmişti. Yani daha doğrusu kenarda durmaya başlamıştı. Ama şimdi durum biraz farklılaştı. Onu söyleyebiliriz. Galatasaray'da açıkçası şöyle bir şey var. Gedson Fernandes istenen verimde oynamıyor. Etebo da çok büyük bir katkıda bulunmadı. Dolayısıyla Yedlin de hatta kenara çekilebilir. Peki kimler oynayacak? Taylan oynayacak. Feghouli'nin ilk on bire girmesini bekliyoruz. Feghouli ilk on bire girerse bir de Belhanda konusu var ama sanki bana göre hani benim kişisel kanaatim Kerem Aktürkoğlu'nu kadroya almak, Feghouli'yi içeriye çekerek oynatmak sanki daha bir mantıklıymış gibi görünüyor. Ama sonuç itibariyle son kararı veren kişi Fatih Terim olduğu için biz burada sadece e, görüşlerimizi belirtiyoruz. Şimdi gelelim bir başka önemli konuya. E, Galatasaray için Arda Turan'ın ne kadar önemli ve rol model bir oyuncu olduğunu, Galatasaray'da bir futbolcudan çok daha fazla anlam ifade ettiği gerçeğini biliyoruz. Ancak e, performans olarak aynı cümleleri kullanmamız mümkün değil. Evet, Ankaragücü maçında hakem, hakem hataları var ama bir de bir gerçek var ki Galatasaray'ın da iyi olmayan bir futbolu var. Yani şöyle söyleyebiliriz. E, mesela sağ tarafta Onyekuru solda oynarken sağ tarafta Arda Turan'a açılan bir yer var. Oysa Arda Turan'ın pozisyonu ya forvet arkasında ya da sol kenarda oynuyor. Hoca ona bir yer açmak için sağ tarafı seçti. Ama ben açıkçası şöyle söylüyorum. Arda'nın performansı şu anda Galatasaray'da ilk on bir oynaması için yeterli görünmüyor. Ama sonuçta e, hoca, bu benim kanaatim. E, şunu söylüyorum, Arda gerçekten takımda bir takımdaşlık oluşturma konusunda ciddi bir pay sahibi ama her şey onunla bitmiyor. E, Arda'nın performansı yeterli değil. Onun için de e, bir, ciddi bir köklü bir değişiklik e, Sivasspor maçı için bekliyoruz. Açıkçası taşlar yerinden oynayacak Sivas maçında, onu vurgulayabiliriz. Ee, özellikle de e, söylememiz lazım. Şimdi gelelim, bir başlık söylemiştim. Genç Yıldız dönüş hazırlığında kiraya verdi Galatasaray e, bir oyuncusunu, Erkan Süer'i Turgutlu Spor'a. Turgutlu Spor kırmızı grupta ikinci ligde beşinci sırada.
E, doğrudan çıkamaz ama playoff oynayarak çıkmaya çalışıyor ve mükemmel bir performans ortaya koydu. on numara pozisyonunu oynuyor biliyorsunuz. üç gol üç asisti var yedi maçta. Sadece yedi maçta. E, ve Ümit Milli Takımı'nın da oyuncusu. Yani Galatasaray'a şunu söylüyor: beni kiraya verdiniz ama önümüzdeki sene benim dönüş hazırlığım gerçekleşecek gibi bir mesajı var ki tabii bundan en fazla da kim sevinecek? Fatih Terim sevinecek. Onu vurgulamamız lazım. Bir önemli ve güzel haber daha verelim sizlere isterseniz. O bence çok güzel bir haber. Omar'ın menajeri açıklama yaptı. Sağlık durumunun iyiye gittiğini, pek çok şeyin yerli yerine oturmaya başladığını, İnşallah en kısa sürede geri döner ve tabii şunu da vurgulamamız lazım. Omar konusunda Galatasaray Kulübü'nün özverisi ve oyuncuya, ailesine yaklaşımı gerçekten takdire değer güzellikte bir gelişmeydi. Onu da vurgulamamız gerekiyor. Söyleyelim. Yani çünkü bunlar önemli. Bazen bu tür konuların öne çıkması gerektiğini söylememiz lazım. Bu arada tabii o konulara ne kadar gireriz bilmiyorum. Yani çünkü sonuçta konuşulan bazı konular var. Başkan Mustafa Cengiz'in Futbol, Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'i ziyareti ve orada Serdar Tatlı'nın istifasını istediği gerçeğini zaten medyadan okumuşsunuzdur. Böyle bir gerçek de var. Ancak şöyle söyleyebiliriz. Orada Serdar Tatlı ile ilgili karar konusunda kulüplerin tamamının bir kulüpler birliğinde görüş alışverişinde bulunarak verme noktasına geldiği de söyleniyor. Bakalım Kulüpler Birliği'nde bu tür bir görüşme olacak mı? Hakemler üzerinde Serdar Tatlı'nın gitmesi konusunda ve hakemlerin üzerinde daha ciddi maçlar yönetmesi konusunda bir baskı oluşacak mı? Onu bilmiyoruz. Çünkü hakemlerden herkes şikayetçi, onu söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. Dedik ki iki tane başlığımızı kullandık. Galatasaray'da taşlar yerinden oynuyor dedik. Genç yıldız dönüş hazırlığında dedik. Genç yıldızı söyledik. Ve Galatasaray eski bir gözdesi, yani Ocak ayında da sezon başında da özellikle istediği bir İtalyan yıldızın peşine düştü demiştik. Kim bu İtalyan yıldız, onu da söyleyelim. Simone Zaza, Torino'nun oyuncusu ama gerçekten e, kariyerinde çok önemli, yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun kariyerinde çok önemli e, takımlar var. Onu söyleyebiliriz. E, Juventus gibi, West Ham gibi, Valencia gibi takımlar olduğunu söyleyelim. E, böyle bir oyuncuyu e, kesinlikle e, kadrosuna katmak istiyor. Bu sezon e, Torino'da on altı maçta dört golü olduğunu söyleyelim yirmi dokuz yaşında oyuncunun. E, tabii handikapı şu, iki bin yirmi üçe kadar sözleşmesi var.
E, bu manada belki bir kiralık konusu gündeme gelebilir ama satın almak çok kolay değil, öyle görünüyor. Ama devre arasında da Simone Zaza'yı istemişti Galatasaray. Şimdi sezon sonunda da daha geniş çaplı bir kadro kurabilmek adına Simone Zaza konusunda ısrarcı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir önemli başlığımız daha vardı yine programımızın ya da videomuzun hemen başında söylediğimiz o konuyu da tekrar açalım isterseniz. Galatasaray Trabzonspor'la iki oyuncunun transferinde karşı karşıya geldi. İki oyuncunun transferinde. Şimdi dikkat çekici bir konu. Kim bu oyuncular? Önce şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın özellikle biri Türkiye'den, diğeri yurt dışından iki oyuncunun transferi konusunda da çalışmaları var. E, bu noktada her ne kadar ben e, Karagümrük Kulübü Başkanı Sayın Süleyman Hurma ile görüştüğümde yurt dışından iki teklif aldık ama yurt içinden henüz teklif almadık dese de anladığımız kadarıyla e, Karagümrüklü Alessandao e, çok ciddi bir şekilde Galatasaray'ın gündeminde. Zaten bir dönem Ee, yine Galatasaray'ın istediği bir oyuncuydu ama almayı başaramamıştı. Bakalım sezon sonunda e, ne olacak? Çünkü önemli bir konu. Çünkü sezon sonundaki bütçeleriniz birçok şeyi e, farklı hale getirebilir şampiyonluk halinde. Ve bir de Milan'dan e, Jens Huge ismini söyleyelim. O da bir kanat oyuncusu. E, yirmi bir maçta dört gol bir asisti var. Onun da şöyle bir özelliği var. Onu da vurgulayalım. Ee, tabii ki bu oyuncuyu da sözleşmesi devam ettiği için almak mümkün değil ama kiralama konusunda Galatasaray'ın önemli bir isteğinin olduğunu vurgulamamız gerekiyor, gere, e, gerekiyor. Jens Huge için söylüyoruz. Demek ki Alessandao kanat, Jens Huge kanat ve bir oyuncu daha var. O oyuncuyu Trabzonspor'da çok istiyor. Edin Visca. Edin Visca'yı sağ tarafa, sol tarafa Onyekuru, sağ tarafa Edin Visca gibi çok tecrübeli, Galatasaray'ı iki kanattan çok ciddi bir şekilde rakip sahaya taşıyacak oyuncu diye bakılıyor. Ama az önce söylediğim gibi Edin Visca'yı sizler de biliyorsunuz Trabzonspor'da çok istiyor. Hatta Edin Visca ben artık burada kalmak istemiyorum, lütfen beni alın diye Trabzon'a mesaj gönderdiğini de biliyoruz. İşte o Trabzon'la karşı karşıya geleceği birinci oyuncu Edin Visca. Peki ikincisi kim? Onu da açıklayalım isterseniz. İkinci oyuncu adı Barış Alper Yılmaz. Şimdi Barış Alper Yılmaz diye size uzak gelmiş olabilir. Barış Alper Yılmaz Keçiören Gücü'nün sol kanat oyuncusu. Sağ ayaklı, içeriye devrilerek oynuyor. Tabii sağ kanatta oynuyor. yirmi yaşında Ümit Milli Takım'a çağrıldı ve Fatih Terim'in e, bunda bir e, cevher keşfediyorum dediği oyunculardan biri. E, ancak şunu hemen söyleyelim. Aynı oyuncuyu Trabzonspor da e, istiyor. Rizeli bir oyuncu. Zaten elli üç numaralı forma giyiyor Barış. E, yirmi yaşında. E, bu sezon yirmi altı maç oynadı. beş gol iki asisti var kanat oyuncusu olarak.
yedi gole doğrudan tesir etmiş bir oyuncu ve Ümit Milli Takım'a da çağrıldığını söylemem gerekiyor. Yani aslında şöyle, Galatasaray bir yandan şampiyonluk iddiasında fire vermeden devam etmek için mücadele ederken diğer yandan da yeni sezon hazırlıklarını sürdürmeye çalışıyor. Diyeceksiniz ki sadece Galatasaray mı? Hayır. Bütün takımlar bir yandan da sezon sonuna göre kendi planlamalarını yapmak istiyorlar. Çünkü Avrupa Futbol Şampiyonası da var. Dolayısıyla şimdiden alacağınız oyuncular sizin için çok önemli bir kazanım olacaktır diye düşünüyorum. Evet, Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorum ve değerlendirmelerinizi bekliyorum. Abone olursanız daha geniş bir kitleye ulaşma şansını bize vermiş olursunuz. Abone olmayı unutmayın. Futbol dolu günlerle kalın. Hoşça kalın.